Memurlara Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Aile Bakanlığı'nda, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı 17 nolu iş kolunda kamu işçisi arkadaşlar. Durdu durdu, turnayı gözünden vurdu diyelim. Beklemenize değdi arkadaşlar. Bakın son 6 aylık enflasyonla birlikte toplu iş sözleşmesi imzalanmasa bile son 6 aylık enflasyon verileriyle yeni yevmiyeleriniz şu şekilde oldu arkadaşlar. Kadroya geçiş %30'dan 1 Kasım yevmiyesi 139 lira 60 kuruştan Mayıs yevmiyesi 252 lira 76 kuruşa çıktı arkadaşlar. Kim bunlar? Temizlik görevlisi lise, bahçıvan, terzi, kaloriferci, güvenlik, ortaöğretim mezunu arkadaşlar. Yeni yevmiyeleriniz Mayıs yevmiyeniz 252 lira 76 kuruşa çıktı. Hayırlı uğurlu olsun. Dediğim gibi toplu iş sözleşmesi şu an imzalanmadı ama ve lakin toplu iş sözleşmesinde size %20 atıyorum %25 civarı bile maaş zam verilse enflasyon farkı da ortaya çıkacağı için, enflasyon farkı maaş zammını geçeceği için otomatikman Mayıs yevmiyeleriniz bu şekilde olacak arkadaşlar. Yani hani biz toplu iş sözleşmesini imzalamadık, bunu nereden biliyorsunuz demeyin. Bu şekilde biz bunu hesapladık. Kadroya geçiş %40. 1 Kasım yevmiyesi 148 lira 49 kuruş olan güvenlik, tekniker yardımcısı 252 lira 76 kuruşa çıktı. Yine kadroya geçişi %45 ile 1 Kasım yevmiyesi 153 lira 80 kuruş olan işçi. Veri personeli lise mezunu 261 lira 30 kuruşa çıktı. Kadroya geçişi %50 ile olan bir işçi 1 Kasım yevmiyesi 159 lira 11 kuruş. Yeni yevmiyesi 270 lira 40 kuruş. Güvenlik teknisyen yardımcısı üniversite mezunu ve yüksekokul. Kadroya geçişi %55 ile olan 1 Kasım yevmiyesi 164 lira 39 kuruş. Mayıs yevmiyesi 279 lira oldu arkadaşlar. Bakım personeli. Kadroya geçişi %65'li olan bir işçi 1 Kasım yevmiyesi 175 lira 10 kuruş oldu. Yeni yevmiyesi 297 lira 30 kuruş. Bakım personeli yüksekokul mezunu ve veri personeli ön lisans mezunu. Kadroya geçişi %75 olan bir işçi 1 Kasım yevmiyesi 185 lira 62 kuruş olan bir işçi yeni yevmiyesi 315 lira 30 kuruşa çıktı. Veri lisans mezunu. Kadroya geçişi %82. Eski yevmiyesi 193 lira 40 kuruş, yeni yevmiyesi 327 lira 64 kuruş. Çocuk eğiticisi. Kadroya geçişi %110'da olan eski yevmiyesi 222 lira 74 kuruş, yeni yevmiyesi 378 lira 40 kuruş oldu. ASTEP personeli arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun yeni maaşlarınız. Kadroya geçişi %120 ile olan eski yevmiyesi 233 lira 35 kuruş, yeni yevmiyesi 396 lira 40 kuruş. Nöbet elemanı.
Yine kadroya geçişi %180'li olan eski yevmiyesi 296 lira 99 kuruş, yeni yevmiyesi bayağı yüksek bir rakam 504 lira 60 kuruş. Hemşire lise mezunu. Yine kadroya geçişi %190 olan eski yevmiyesi 307 lira 60 kuruş, yeni yevmiyesi 522 lira 60 kuruş. Sosyolog, hemşire, üniversite mezunu arkadaşlar. Yeni yevmiyeleriniz hayırlı uğurlu olsun. Kadroya geçişi %210 olan eski yevmiyesi 328 lira 81 kuruş, yeni yevmiyesi 558 lira 60 kuruş. Psikolog, sosyal çalışma öğretmen. Yeni yevmiyeniz 558 lira 60 kuruş. Bayağı bir yüksek bir rakam arkadaşlar. Tabii ki bunlar brüt rakamlar, bilginiz olsun. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Güle güle harcayın. Bu rakamlar iyi rakamlar. Türkiye'de ilk kez bizden duyuyorsunuz. 17 nolu İş Kolu Aile ve Sağlık Hizmetleri Bakanlığı 17 nolu İş Kolu Mayıs 2022'den itibaren geçerli yevmiye arkadaşlar bunlar. Güle güle harcayın arkadaşlar. Hala Aile Bakanlığı'nda olup da kanala hala abone olmadıysanız hepinizi kanala abone olmaya davet ediyoruz. 100.000 abone olalım. Ankara'ya sesimizi gümbür gümbür duyuralım diyorum. Toplu sözleşmenizin 18 sayfalık Aile Bakanlığı 17 nolu toplu sözleşmesinde yakın zamanda sizlere videolaştıracağız arkadaşlar. Kanala abone olun, bildirim zilini açın, bizden videoları bekleyin. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.